Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir cake analizimiz olacak. Cake'te ne kadar, nereye kadar yükselebiliriz ve ne kadar geriye gidebiliriz, hemen onu bir konuşalım. Şimdi günlük, hemen dilerseniz hemen bir günlükte başlayalım. Şimdi günlükte güzel bir direnç seviyesine geldik. Bu dirençte yirmi dolar seviyelerinde. Ben bir an, e, Cake'te şöyle yaptım. Cake gerçekten güzel bir coin. Projesi de güzel. Ben şu lokasyonlardan toplamaya başladım. Kademeli aldım. Özür dilerim, şuralardan. Şu, şu kısımdan on üç. Hatta on bir dolarlardan da topladığım oldu. Yükseldikten sonra ilk, ilk olarak şu kısımda bir kısmını sattım. Geri kalanı da burada parça parça sattım. Eğer daha yükselirse üzülmem. Yaptığım kâra sevinirim diyorum. Şimdi günlükte bakacak olursak Cake'e hemen Fibo desteklerimize bakalım ve şimdi günlük bazda bir geri çekilme ben bekliyorum. Çünkü R S I'larımız olsun, diğer indikatörlerimiz olsun tepede. Yani düzeltme gelmesi sağlıklıdır. Düzeltme gelirse nereye kadar geri çekilebilir? Şimdi diğer destek seviyelerine bakacak olursak ama benim alım lokasyonum şu, şu seviyedir yani. Benim altın oranım burası. on dört dolara gelirse toplamaya başlarım. Spot alımlarım için söylüyorum. Diğer margin ve futures, sadece Cake'de margin var Binance'de. Diğerleri için day trade, saatlik ve dört saatliğe bakarım tabii ki de. Ee, alımlarımı yapmaya başlarım. Tabii stoplarımı atarım yüzde üç, yüzde beş. Bakarım terste kaldı. Stop oldu. Biraz daha aşağıya gelirim şu kısımlar. Hatta şuralara düşerse yani kafa göz girerim diğer tabirle söyleyeyim. Cake'de o şekilde e, alımlarımı yaparım. Hemen dört saatliğine bakalım Cake'in. Cake. Şimdi dört saatlikte şöyle bir yükselen kanalımız vardı. Tabii dört saatlikte yükselen kanalı da on sekiz dolar seviyesi güçlü bir destek olarak eski dirençler burada güçlü bir destek olarak çalıştı. Hatta kanalın alt direnç çizgisi de güçlü bir destek olarak çalıştı ve buradan bir dönüş sinyali verdi ve yükselişine devam ediyor şu anda. Ama şunu söyleyeyim.
Burada hani geçmişten gelen bir direncimiz olduğu için, yani bu yirmi bir dolarla yirmi dolar arasındaki seviye, şu kısım her zaman bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü eski zirvesinde burası kırılamamıştı, yani bayağı uğraşılmıştı. Diğer konuda, konuya gelecek olursak e, hemen dün ve evvelsi gün evvelsi günde olan e, direnci yine karşısına bir direnç olarak çıkıyor Cake'de. T D'ye bakacak olursak T D dört kırmızı olarak yanmış durumda. Olası bir geri çekilmeleri de hemen söyleyeyim size dört saatlikte. on dokuz dolar, on dokuz otuz beş dolar seviyesi. Daha sonra şu kısım e, E M A elli, elli seviyesi on sekiz kırk beş ve çok çok ve çok aşağıya düşüşlerde dört saatlikte on yedi, on yedi yirmi üç seviyesine kadar geri çekilme olabilir dört saatlikte. Saatliğimize de bakalım ve bitirelim. Şimdi saatlikte R S I'larımız tepede ve ben geri çekilme bekliyorum. Ha, saatlikte şunu şöyle bir yorum yapmak isterim ben. Hani, hani kutsal formasyon dedikleri bir şey var. Ben böyle yorumluyorum onu. Şu formasyon. Nerede bu? Gözüm görmüyor. Yaşlandım. Heh. Al. Al. Fincan kulp formasyon. <laughs> Herkesin bildiği formasyon. Al. Şuraya gelir. Gelir oyalanır yukarı doğru vurdururlar. Ha. Al sana. Fincan kulp formasyonu. <laughs> Tabii böyle olmaz. Tabii formasyonları, formasyonları şey yapmamız gerekiyor da. Ha derinliğinde söyleyeyim sana artık. Ha, söyleyeyim size de bari şey olmasın yani. Ha. Şuraya gelirse şunun üstüne koy. Yani bu fincan kulp formasyonunu seven bir tane abimiz var, büyüğümüz var ama artık her yerde, her yerde hani fincan, fincan, fincan artık çay içmekten bıktık yani. Şimdi diğer <laughs> şu konuya geleyim. Şimdi olası bir geri çekilmede hemen saatlikte hani, e, hemen Fibonacci'mi çekelim. Gerçi sağlıklı olmaz hani burada Fibonacci çekmek ama sıfır altı on sekize kadar geri çekilme olabilir. Buralardan kesinlikle almayın. Orta, kanalın orta trend çizgisi bir destek olabilir, destek olarak çalışabilir. Şöyle söyleyeyim. Hatta çizeyim. Burası bir destek olarak çalışabilir. Hem destek olarak çalışır, bu uyumsuzluk doğrulanır. Buraya kadar bir geri çekilir. Burada yatay gidip saatlikte tekrar yoluna devam edebilir. Üst trend çizgisini kırar.
Çok saatlikte olası bir düşüşte burası da bir on sekiz altmış dolar seviyesiyle bir destek olarak çalışabilir. Eğer E M A destekledi derseniz, e, şu anda yani E M A, E M A yirminin altında bir saatlik mum kapanışı yaparsa ani çöküşte ben short, e, short pozisyonu açmayı düşünürüm. Cake'de ki zaten düşüş sinyalini veriyor yani şu anda. T D'ye bakacak olursak hani yeşil beş yakmış ama kırmızı bire de dönebilir. E M A'ya bakacak olursak E M A, E M A seviyelerinde üzerinde. Evet. Dostlar, Cake hakkında bunları söyleyebiliyorum. Beni Twitter'da takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bildirimlerinizi açın. Videoları beğenin. Yakında çekilişlerimiz olacak ve yüksek kaldıraçtan mutlaka mutlaka uzak durun. Her şey, e, asıl olan para kaybetmeyin. Stopsuz işlem açmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.